Tabii şimdi herkes bir baş ağrıdığı zaman ya da işte bir bulantı kusma olduğu zaman bir endişe edebilir. Hani acaba beynimde tümör mü var diye. En başta baş ağrısı, yani en bilinen semptom, en sık görülen. Şimdi baş ağrısında ne zaman endişelenmemiz gerekiyor? Özellikle sabah kalktığımızdaki değişik karakterdeki ağrılarda bir endişe etmemiz gerekir. Ve baş ağrısına bulantı kusma eşlik ediyorsa yine bir şüphelenmemiz gerekir. Fakat klasik, yani normal herkesin başı ağrır ara ara. Yani normal klasik baş ağrımız gibiyse, çünkü herkes başını nasıl ağrıyacağını bilir. Hatta gelmeden tahmin eder, evet başım ağrıyacak, şurası ağrıyacak diye. Yani klasik baş ağrılarında tabii ki çok endişe etmemize gerek yok. Fakat değişik karakterde baş ağrıları oluşmaya başladığı zaman normal olanın dışındaki baş ağrılarında tabii ki bir ne oluyor dememiz gerekiyor. Tümör bulunduğu yere göre tabii ki kliniği, semptomu değişecektir. Mesela beynin ön tarafında olan tümörlerde genellikle huy değişikliği, karakter değişikliğiyle karşımıza çıkar. Hasta yakını, mesela eşinin çok sinirli olmaya başladığını, değişik hareketler sergilediğini söylerse yine burada da bir tümörden şüphelenmemiz gerekebilir. Yine kolumuzu bacağımızı çalıştıran beynin daha orta ve üst kısımlarında bir tarafta güç kayıpları oluşabilir, uyuşmalar olabilir. Koldaysa kolda, bacaktaysa bacakta güç kayıplarıyla yine karşımıza çıkabilir. Tabii burada mesela boyun fıtığında da kolda güç kaybı olabilir. Burada tabii muayene de önemli. Sonuç olarak güç kayıplarında zaten muhakkak bir hekime başvurmamız gerekiyor. Yine daha arka taraftaki tümörlerde görme merkezini etkiliyorsa yine görmemizde problem olacaktır. Bulanık görmeler, at gözlüğü gibi yarım görmeler, çeyrek görmeler olabilir. Beynin bazı bölgelerindeki tümörlerde, özellikle hipofiz bezi tümörlerinde hormon değişiklikleri olabilir. Ellerde büyüme, kıllanma artışı, göğüsten süt gelme şeklinde yine bulgular oluşabilir. Daha çok beyincik tarafındaki tümörlerde ise yine denge kaybıyla hasta karşımıza çıkabilir. Başta da demiştim, daha çok çocuk yaş grubunda maalesef beyin sapı ve beyincik bölgesinde tümörler ortaya çıkıyor. O bölgede de yine denge kayıplarıyla hasta karşımıza gelecektir.